Herkese merhabalar. Bundan sonra bu hafta ne oldu başlığıyla Malatya'da neler yaşanmış, neler bitmiş, neler olmuş, hangi konularda siyasilerimiz konuşmuş, kamuoyunu bilgilendirmiş. Bununla ilgili kısa on beş yirmi dakika içerisinde her hafta yapacağımız bir YouTube programı düşündük. Ee, bu hafta da bazı konuları seçtim. Hadi başlayalım. Battalgazi Belediyesi ile başlayalım. Hafta başında Arslantepe Malatya Turizm'in omurgası olacak demiş Osman Güder. Ee, Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güder, Battalgazi Belediyesi Başkan Yardımcıları ve Battalgazi Belediye Meclis Üyeleriyle birlikte Malatya Gazetecileri Cemiyeti'ni ziyaret etmiş. Benim de ara ara eleştirdiğim Malatya Gazetecileri Cemiyet Başkanı Vahap Güner'in de olduğu cemiyet binasında bazı açıklamalar yapmış Başkan Güder. Orada Malatya'daki diğer tarihi alanlarla Arslantepe'yi bütünleştirip Arslantepe'yi Malatya turizmin omurgası haline getirmek istiyoruz demiş. Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Başkan Vahap Güner ise Battalgazi Belediye Başkanımız Osman Güder'in çalışmalarını yakından takip ediyoruz demiş. Malatya Gazetecileri Cemiyeti bin dokuz yüz seksen dokuz yılından bu yana Battalgazi Belediyesi sınırları dahilinde faaliyetlerine devam ediyor. Battalgazi'nin önemli bir merkez, tarihi bir merkez olduğunu, özellikle Arslantepe ile birlikte daha iyi bir tanıtma ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz demiş Vahap Güner. Şimdi Osman Güder Malatya'nın turizmin omurgası Arslantepe'yi demiş de Battalgazi sınırları içerisinde. Keşke, şimdi UNESCO'ya girdik. UNESCO'nun bazı şartları var. Yapmamız gerekenler var. Ee, Arslantepe ile ilgili en basit bir karşılama merkezi dahi halen e, yapılmadı. İşte çatı vesaire, oradaki bazı e, sit alanları oluşturulması gibi e, konuların hiçbiri bir adım dahi atılmadı bence. E, görmüyoruz da. Bilmiyorum Osman Güder Hoca bu konuda ne düşünüyor onu merak ediyoruz. Fotoğraf paylaşmada, sözlerde, bültenlerde güzel de ama önemli olan bu UNESCO'nun bizden istediklerini biz yerine, yerine getirdik mi getirmedik mi onun önemli, onun onun takip edilmesi lazım. Keşke Vahap Güner de Cemiyet Başkanı da bu, bu soruları sorsaydı. Büyükşehir Belediyesi'nden bir haber paylaşmak istiyorum. Büyükşehir Belediyesi ekmek ve yemek fabrikaları inşaatı yüzde altmış seviyesinde tamamlandı. Orduzu bölgesinde yapılan e, ekmek fabrikası ve yemek fabrikası yüzde altmışı tamamlanmış deniyor haberde. Proje alanı yaklaşık yedi bin beş yüz metrekare, kapalı alanı ise yaklaşık on bir bin metrekare olan inşaat alanına sahip ve bölgeye hizmet edecek şekilde planlanan ekmek ve yemek fabrikası projesinde el değmeden üretilecek ürünler hem profesyonelce muhafaza edilecek hem de transferi gerçekleştirebilecek denmiş. Bence Malatya'nın ihtiyacı olan bir proje ekmek fabrikası. Ekmeğin Malatya'da dört lira olduğu bir dönemde Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin Meksaş aracılığıyla, yani halk tabiriyle halk ekmeğinin e, kapasitesinin arttırılması çok önemli. E, mağduriyetleri görüyoruz. Temel ihtiyaç maddesi olan ekmeğin e, daha ucuz satılması için belediyelerin bu konuda e, girişimleri önemli. Hatta ben hep söylüyorum, e, bazı ilçelerimiz kendi e, halk ekmeğini üretiyor, belediyeler üretiyor. Keşke Battalgazi ve e, Yeşilyurt belediyelerimiz de bu halk ekmek işine girebilse ama niye girmiyorlar e, bilmiyorum ama biz devam edelim. E, hafta başında işte geçen hafta biliyorsunuz Kiraz Festivali'ni geride bıraktık. Yeşilyurt Belediyesi e, yaklaşık dört gün süren bir e, festival e, düzenledi. yirmi yedincisiydi bu sene. Ben açıkçası genel hatlarıyla beğendim. E, bir iki konsere de gitme fırsatım oldu. Hatta Muhtarlar Korosu'nu merak ediyordum. Ee, geçen yıl da bir izleme fırsatı olmuştu. Ee, Lezzet Caddesi'nde Muhtarlar Korosu vardı. Yağmurlu bir gün olmasına rağmen insanlar gelmişti. Ve ben de izledim. Performansı bu sene beğenmedim, onu söyleyeyim de. Ama e, haber şöyle, Yeşilyurt Belediyesi tüm basına e, bir bülten atmış. Kiraz Festivali yaklaşık yüz bin kişinin izlediği manga konseriyle muhteşem bir final yaptı. Şimdi ben manga konserine gitmedim ama fotoğraflara baktım. yüz binin, yüz bin kişi var mıydı? Tereddütlerim var. Ama fotoğrafları yayınlıyorum, görüyorsunuz şu anda. Bilemiyorum yani yüz bin kişi var mıydı, yok muydu? Bence abartılı bir rakam gibi. Teşekkürler Malatya, teşekkürler gençler demiş Yeşilyurt Belediyesi'nin bülteninde. Mehmet Çınar, Yeşilyurt Belediye Başkanı, yaklaşık yüz bin kişinin izlediği manga konseriyle muhteşem bir final yapan yirmi yedinci Yeşilyurt Kültür Spor Kiraz Festivalimizin dev konserlerine ve etkinliğine büyük bir teveccüh gösterip festival sevincimiz ve mutluluğumuzu paylaşan tüm Malatyalara ve gençlere sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz diye konuşmuş Sayın Çınar. Bu festivaller işini yani eğri eğri doğruya doğru Yeşilyurt Belediyesi iyi organize ediyor. Ee, bu tür kültür etkinlikleri Malatya'da en iyi yapan belediyelerden bir tanesi. Ee, ama bu rakamlara gerek var mı? Mesela toplamda şöyle bir rakam vermiş. Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar yirmi yedinci Yeşilyurt Kültür Spor Kiraz Festivali'nde sahne alan Mustafa Ceceli, Kıraç ve Manga konserlerinin yaklaşık iki yüz bin kişi izlediğini söylemiş. Yani bu abartılı rakamlara gerek var mı? Ben e, Mustafa Ceceli'de e, Ve Kıraç'ta bulunmuştum. Manga'ya gidemedim. Ee, tamam iyi kalabalıktı. Manga fotoğrafları Ceceli'den fazlaydı ama yani yüz bin kişi, toplamda iki yüz bin kişi bana biraz abartı geldi ama devam edelim. Ee, Malatya Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'ni Malatya Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanı Serdar Böke ve beraberindeki yönetim kurulu ziyaret etmiş. Burada Şevket Keskin bazı ifadelerde bulunmuş. Eğitim sorunu çözdünüz, ekmek mi kaldı diye bir yazılı açıklama. Milli Eğitim Bakanı Özer'i eleştiren bir haber. Şevket Keskin şöyle söylüyor. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in seksen bir ilde meslek liseleri bünyesinde ekmek fabrikası kurulacağını açıklamasına Keskin tepki vermiş. Eğitimle rekabet etmesi gerekirken ne yazık ki esnafla rekabet etmeye başladı. Ekmek üretmek Milli Eğitim Bakanı'nın görevi değil. Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevi eğitim seviyesini yükseltmektir. Ekmek fabrikasını kurmak Milli Eğitim Bakanı'nın görevi olmaması lazım. Şimdi Sayın Keskin'e katılmıyorum. Ee, şimdi pandemi patladığı zaman, dünyada bu koronavirüs vakasını yaşadığımız zaman ilk yıl değil de ikinci yıl mesela Malatya'da e, mesleki liseler dezenfektan üretmişti. Okulların dezenfektan ihtiyacını e, meslek liseleri üretmişti. Şu anda sıralar meslek liseleri tarafından üretiliyor. Meslek liseleri dünyada ne kadar önemli olduğunu bütün eğitimciler bunu vurguluyor. Ekmek, e, meslek liselerinden ekmek çıkarılmasında e, esnafa e, iki yüz üç yüz tane fırıncıyı düşünerek böyle muhteşem bir şey eleştirmek bence çok yanlış. Bunun artısına eksisine iyi bakmak gerekir. Mesleki liselerimizin bu tür e, alanlarda faaliyet göstermesi normaldir. Çocuklarımız tabii ki fırın ekmek de üretecek, sırada üretecek, dezenfektan da üretecek. Yani bunlar önemlidir. Hele bu ekonomik şartlarda ülkenin düştüğü bu dar boğazda mesleki liselerin de temel gıda diye, diyebileceğimiz ekmek e, üretim işine de girmesi, ya dışarı satmasından ziyade kendi okullarına dahi bu Türkiye'nin tüm e, milli eğitim okullarında e, bu değerlendirilirse bu ekmekler yine bir faydadır. E, yine üretime bir katkıdır. Ustaların çırak bulamadığı, bazı e, fırıncılarla da konuşuyoruz, diğer meslek alanlarla da konuşuyoruz. Berberlerin kalfa çırak bulamadığı bir ortamda yaşıyoruz. Sanayide inanın Her alanda olduğu gibi bu tür alanlarda artık göçmenler, Suriyeliler yer aldı. Biz bir berberde en son ne zaman bir on dört, on beş, on üç yaşlarında bir çocuğumuzu gördük, bir sanayide. Yani böyle bir ortamda ben Milli Eğitim Bakanlığı'na katılıyorum. Keşke sadece ekmek değil, her alanda mesleki liseler var olabilse diye düşünüyorum. Evet, bir diğer haberimize geçelim. Bir diğer haberimiz Battalgazi Belediyesi'nden. Şimdi Battalgazi Belediyesi'nin ben bazen bunun yazılarımda da belirtiyorum. Biraz tiye alıyorum. Battalgazi Belediyesi'nde ile ilgili yazı yazarken mizah yapmak aslında daha kolay. Bazen kendilerinin yaptıkları yaptığımız mizahtan daha komik. Ee, ve abartıyı Battalgazi Belediyesi enteresan bir şekilde Selahattin Gürkan'ın da üzerinde. Şimdi bu memlekette abartı sanatını, mübalağa sanatını en iyi kullanan Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan'dır. Ve bir zamandan sonra kendisine de aslında yakışıyor. Bu Malatyalılar artık bunu biliyor. Şimdi bu Osman Güder de Battalgazi Belediyesi'ne geldikten sonra belli bir zamandan sonra farklı bir evrilmeye geçti. Çünkü gözle görülür, elle tutulur. Maalesef Battalgazi Belediye'miz diğer belediyelere oranla çok düşük kaldı. Her alanda yani şu anda yeni yeni konser yapıyorlar. Manuş Baba'yı getirecekler galiba. Ama mesela şu habere bakın. Battalgazi'deki Gül Bahçesi'nde sona yaklaşıldı. Battalgazi Belediyesi tarafından Tandoğan Mahallesi'nde yapımı aralıksız devam eden Gül Bahçesi projesi de sona yaklaşıldı. üç milyon liraya aşan ve vatandaşlarla görsel bir şov sunacak olan proje kısa süre içerisinde tüm vatandaşların istifadesine sunulacak. Doğal, kültürel ve tarihi zenginlikleriyle ön plana çıkmasının yanı sıra yeşilin de başkenti olma yolunda da emin adımlarla ilerleyen Battalgazi'deki Gül Bahçesi'nde sona gelmiş diyor. iki bin yirmi bir yılında başlanmış üç milyon bir ödenekle ve bu abartılmış, süslenmiş, süslenmiş, süslenmiş. Ya arkadaş, gül bahçesi yapıyorsun. Güzel, tamam, eyvallah. Parklar, bahçeler, gül bahçeleri, çiçekler güzel ama yani bunu anlatırken o anlatım diliniz, o böyle sona yaklaşıldı ya, baraj mı yapıyorsunuz? Neye sona yaklaşıldı? Ne, ne yapmışsınız arkadaş? Bu nasıl bir e, özgüven patlaması diyeyim ya. Gül bahçesini iki bin yirmi iki yılında yaşarken e, böyle abartılı cümlelerle kamuoyuna anlatması bana çok garip geliyor. Bilemiyorum. E, ama Battalgazi Belediyesi son zamanlarda bu tür şeyleri çok seviyor.
Bakacağız. Yani elle tutulur bir şey yok. İlk defa işte bir konser, ne güzel, ben e, tebrik ediyorum. E, girsinler tabii ki. Şimdi Yeşilyurt Belediyesi, Battalgazi Belediyesi, Malatya Büyükşehir Belediyesi bakıyorsun. İşte Büyükşehir bir şeyler yapıyor zaten. İşte festivaller anlamında söylüyorum. Zaten kitap fuarı, işte Kayısı Festivali geliyor, konserler yaptı. Yeşilyurt Belediyesi bu tür şeyleri daha iyi yapıyor bana göre. Battalgazi'de zaten işte muhtarlarla oturuyorlar. İşte kaldırım, asfalt, işte birkaç tane sosyal tesis böyle elle tutulur. Bakıyoruz bir şey yok. Sen raylı sistemi bu kadar abartılı anlatmazsın. Gül bahçesi yapıyorsunuz ya. Gül bahçesinin bülteni dahi atılmaz. Benim, benim fikrim böyle. Devam edelim. AK Parti Çalık, Öznur Çalık, Arapgir'imiz doğalgazı, doğalgazı kavuşturacağız demiş. Öznur Çalık, e, Malatya'daki hizmetleri müjdeleyen devlet bakanı gibi maşallah. E, ama işin e, şakası bir yana, iyi ki Sayın Çalık var. Yani bu ekiplerimize nazaran diyorum, kıyas yaptığım zaman yine çalışan, ilçe ilçe gezen, mahalle mahalle e, durmadan sahada olan Çalık iyi ki var diyorum yani. Kimse kusura bakmasın. Malatya'da bu sene yazan Kuluncak ve Hekimhan'a doğalgazı getiriyoruz. Yazın da çalışmalar başladı. Malatya'da toplam yedi ilçemizde doğalgaz olacak. Allah nasip ederse sekizinci doğa, sekizinci doğalgaza kavuşan ilçemiz Arapgir olsun istiyoruz. Boru hattı döşenerek doğalgazın getirilmesi işleminin uzun olması dolayısıyla yaptığımız görüşmelerle taşımayla getirilmesini talep ettik. Arapgir'e doğalgazı getirelim istiyoruz. Bununla ilgili takiplerimizi sürdürüyoruz. Arapgir'e en kısa sürede doğalgaza kavuşturalım istiyoruz. Yani Öznur Çalık temennisini iletmiş. E, muhtemelen Ankara'da girişimlerde bulunmuştur ama istiyoruz diyorsa e, ya daha var demektir. E, ama daha var olan bir şeyi öne çekmeyi ben anlayamadım. Arapgir'e ne zaman doğalgaz gelecek? Hangi tarihler arasında gelecek? Bunun planı yapıldı mı? E, haberde bunlar yok. Yani sadece istiyoruz. Biz de istiyoruz Arapgir'e doğalgaz gelsin. Sıkıntı yok. Ama dileklerimizi de Malatya kamuoyuna paylaşmıyorum Sayın Çalık. Yani haber bulamıyorsanız başka bir şeyle atmayın. Yani her gün haber atmak zorunda mısınız? Her gün, her, her programın haberini atmak zorunda mısınız? Değilsiniz. Buna gerek var mı? Buna ihtiyacınız var mı? Bence o da yok ama bilemiyorum. Böyle bir yanlışlar doğru olmuş dedik ya, doğrular yanlış olmuş. Şimdi Malatya'da enteresan şeyler oluyor. Biliyorsunuz Milli Eğitim Müdürü değişti. Ee, birkaç ay oldu herhalde. Ee, Hatice Özdemir kendisi Rizelidir. Rizeli olduğunu da böyle kendine hissettirir, yakınlarına hissettirir pardon. Biraz dominant bir yapısı var. Bizim Malatya basınıyla bir problem yaşamış anladığımız kadarıyla. Net Haber'den Nevzat Kanar yazınca ben öğrendim. Sonra birkaç görüşme yaptım. Şimdi Malatya e, Milli Eğitim Müdürlüğü ile Ticaret Odası ortaklaşa herhalde bir program yapmışlar. L G S tercih, tercih sürecinde meslek liselerinin daha fazla tanınması ve farkındalık oluşturulması adına Malatya T S O'da mesleki eğitime değer kat, fark yarat temalı toplantı düzenlenmiş. Bu toplantıda işte konuşmalar yapılmış. Milli Eğitim Müdürü Hatice Özdemir konuşmaya başlayınca Malatya basını işte kayıt cihazlarını alıp salonu terk etmiştir. Yani bir bürokrata en son ne zaman böyle bir tepki verildi hatırlamıyorum. Yani o salondaki basın mensubu arkadaşları tebrik ediyorum. Basının önemli olduğunu, basının ne kadar değerli olduğunu, kamuoyunu bilgilendirme noktasında mahalle mahalle, köy köy bu tür programlara katılan muhabir arkadaşlarımızın bu tutumunu çok beğendim. Böyle olmalı işte. Hiç kimse kusura bakmasın, Malatya basınını hiçe sayan, görmezden gelen bir tutum içerisine giremez. Bu Milli Eğitim Müdürü de olabilir, başkası da olabilir. Ya kusura bakmayın, valiye rahatlıkla ulaşabiliyoruz. Yani e, ne oldu da yani Milli Eğitim Müdürü ne oldu da basını bu kadar bir randevu dahi verilmiyormuş. Bu muhabir arkadaşlar zaten sürekli sizin programlarınızda, sürekli Malatya'nın programlarında Malatya kamuoyunu bilgilendirmek için o oralarda emek harcıyorlar. Bunlar emekçi arkadaşlarımız. Ya bunların bir dileği olmaz, bir talebi olmaz, yerin buraya sok demezler. Bunlar muhabir, muhabir. Gazetenin, gazet, gazetenin bel direkleri bunlar. Bunların tek derdi haber. Bir gün olsun sizin bir yeğeni, bir oğlu, bir kızı için sizi aramazlar. Yaptıkları şey haber. Bu Vali Bey'in de basına bakışını not düşerek şunu söylüyorum, lütfen bu tür şekilde Malatya basınını böyle hiçe sayacak. Bu kadar nedir, size ulaşamıyorlar. Bir konu var. Daha geçen gün valilik ne dedi? Bütün birimlerimiz dedi. Valilikten izin almaksızın kendi bilgilerini basına paylaşabilir demedi mi? Yani anlayamıyorum ama Malatya basınını tebrik ediyorum. Bu sabah Net Haber, Son Söz Gazetesi, Yeni Malatya Gazetesi'nin muhabirleri salonu terk etmişler. Olması gerekeni yapmışlar. Tebrikler. <clears throat> Son bir haber vereyim. Bu ara değişim devam ediyor maalesef. Maalesef demeyelim aslında bazı değişimler iyi, bazı değişimler çok iyi değil maalesef. Yani ondan sonra gelenlere bakınca iyi değil diye düşünüyorsun. Malatya'da bazı dinamikler var. İşte o dinamiklerin referansları var. O referansların referansları var. Yancılar var, kralcılar var. Ya bir sürü e, sebep var. Ama bu değişim devam ederken Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin daha on bir ay önce atanan başhekimi Doçent Doktor Serdar Deniz görevinden ayrıldığını duyurdu. Dün bir veda mesajı da attı. Yaklaşık on bir ay önce Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde başhekim olarak atanan Doçent Doktor Serdar Deniz görevden ayrıldığını duyurdu. Konuyla ilgili yazılı bir açıklama yapan Deniz, kıymetli çalışma arkadaşlarım, sizlerle yoğun pandemi döneminden normalleşmeye geçiş sürecinde birlikte çalışma fırsatı buldum. Büyük bir özveri örneği sergilediniz. Başhekimliğim süresince beni yalnız bırakmayıp karar verme aşamasında her türlü desteği verip sağlık hizmetlerinin nitelikli ve kesintisiz bir şekilde verilmesi için elinizden geleni yaptınız. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız, iyi ki sizlerle çalışma fırsatı buldum. Aslında bu veda mesajı kendi bünyesinde beraber çalıştığı arkadaşlarla ilgili bir veda e, mesajıydı. Ben kendisini aradım Sayın Deniz'i. Hocam hayırdır dedim. Yani hayırlı olsun mu diyeyim, geçmiş olsun mu diyeyim, ne diyeyim bilemedim ama yine de ben hayırlı olsun diyeyim hocam dedim. Serdar Hoca da hayırlı olur inşallah dedi. Hayırlı olsun demek daha uygundur dedi. Hocam dedim bir baskı mı oldu? Niye istifa ettiniz? Sağlık İl Müdürlüğü değişti, il müdürü değişti. Onun bir etkisi mi var? Yani açıkçası halk sağlığı uzmanı Doçent Doktor Serdar Deniz. Hakimiyetini de bakış açısını da çok beğendim. Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi'ni eleştiren zamanında biri olarak son yazdığım bir yazıdan sonra tanışma fırsatı bulmuştum. Yaptığı e, bazı e, durumlara şahit olmuştum. O hakimiyetini çok beğenmiştim. İş tutuş tarzını beğenmiştim. Ve açıkçası e, görev bırakmasına üzüldüm. İşte bunu sordum ya, dedim hocam bir, hayır dedi, kesinlikle böyle bir e, durum yok dedi. Zaten dedi ben gelişimde de yani böyle çok uzun bir geliş içinde gelmedim dedi. Ve e, kendi e, hür iradesiyle bıraktığını, istifa ettiğini e, söyledi. E, şunu sordum, kendisinden sonra gelecek herhangi bir başhekim, bu biraz e, Başhekim kim belli mi tarzında. Şu anda belli değil dedi. Ama kimin geleceğiyle ilgili bir bilgi sahibi olmadığını söyledi. Yani kısacası şu anda Battalgazi Devlet Hastanesi'nde başhekim yok. Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin başhekimi şu anda yok. Erhan Berk işte, işte Battalgazi'ye geçti. Oradan Sağlık İl Müdürü oldu ama Hasan Çalık Devlet Hastanesi'nde de şu anda başhekim yok. Yani kim atandı bilmiyorum. Biz duymadık daha. Yani şu anda üç hastanemizde de başhekim yok. Turgut Özal Tıp Merkezi başhekimi de yeni sayılır. Daha o da e, yeni geldi. Ama değişim devam ediyor. Ne diyelim? Hayırlı olsun memlekete, Sayın Deniz'e. İnşallah yeni gelen başhekimler de bu memlekete güzel hizmetler, liyakatli, e, iş bilir insanlar inşallah bu koltuklara gelir. Öyle diyelim. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.